Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Real Sociedad, genel anlamda kamuya yapılan takım performanslarıyla dikkat çekerken, son dönemde daha istikrarlı sonuçlar aldığını gözlemleyebiliriz. Real Betis, özellikle deplasmanda karşılaştığı maçlarda agresif oyun stili ve hücum odaklı taktikleriyle bilinir, ancak savunma konusunda bazen eksik ve reel riskler bulunmaktadır. Ancak, bu maçta, her iki takımın da gol atma potansiyeli küçümsenmeyecek kadar yüksektir. Tarafların form durumlarına, sahip oldukları kaliteli kadrolara ve gol atma potansiyeline bakıldığında, bu maçın genellikle heyecanlı ve tempolu geçmesi beklenir. Aynı zamanda, Real Sociedad ve Real Betis'in ligdeki genel performanslarına değer biçtiğimizde, kıyasıya bir mücadele öngörülür. Takımların gol yollarında yaşayabilecekleri verimlilik, maçın genel seyrini büyük oranda belirleyecektir. Tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta doksan altı.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.